Evet, selamlar sevgili terazi arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Terazi burçları için arkadaşlar neye bakacağız? Mart ayına bakacağız. Kariyer, aşk. Yani tabii aşk yoğunluklu olur %95. Tabii ki para kartları gelirse bakarız. Olası ne yaşayabilirsiniz diye bakacağız sevgili teraziler için. Böylece aradan hava kralları nereden çıktı? Hava grupları da çıkmış olacak. Bakalım şöyle bir. Sevgili terazilerin ana konusu acaba ne olur? Kartları tam göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Çok geniş açısı yok, bilginiz olsun. Ana konu ay kartı geldi arkadaşlarım. Ay kartı hepinizin bildiği üzere biraz belirsizlik içeren bir kart. Karanlıkta kaldım. Ne olacağını bilmiyorum. Belirsizlik. Şöyle bir yardımcı soralım. Şimdi böyle bir geçmişi düşünme, ayağa kalkmak isteme. Özellikle aşk konusunda arkadaşlar kendi beklentilerime doğru mu gitsem, kendimi aktive mi etsem, şöyle bir ileriye doğru mu gitsem, yoksa geçmişimde tıkılıp kalsam mı? Acı çekmeye devam mı etsem, kendimi acı çektirmeye devam mı etsem, bekleme enerjisine devam mı etsem gibi etkiler var. Sanıyorum bir konu var, aşk konusu. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bir harekete geçemiyorum. İç sese kulak verme. Yani burada düşünüyorum, düşünüyorum, ne yapacağımı bilmiyorum, sessizim, kendimi kapattım. Yani biraz böyle kendinizi dışarıya kapatıp en azından duygusal anlamda ne yapacağınıza karar vermeye çalışacaksınız. Sırra kadem basacak olabilirsiniz. Kendinizi biraz geri çekecek olabilirsiniz çevreden. Arkadaş çevresi olur, partnerler varsa geriye çekilmek olur. Belki soru işaretleri var kafanızda partnerinizle alakalı. Ya da platonikseniz bu kişiyle alakalı ne karar alacağınıza dair bir takım düşünceler içine girecek olabilirsiniz. Hep sleep on it, hep böyle bir geriye çekilmek, dinlenmek, düşünmek gibi etkiler söz konusu olacak gibi duruyor. Bunun dışında parasal anlamda da, yani kariyer anlamında da düşünürsek, şimdi beklentilerinize göre Şöyle söyleyeyim. Yani belki burada iki iş arasında kalmak olabilir ya da ben şimdi ne yapacağım, arafta kaldım olabilir. Eğer çalışıyorsanız işinizden ayrılıp ayrılmamak, başka bir yere geçip geçmemek konusunda ikilemde kalmak olabilir. Ya da bir işe atılacaksınızdır arkadaşlar. Bu da mümkün. İşe atılacaksın ama ne yapacağımı bilmiyorum. Bir kararsızım çünkü belki parasaldır konu. Bu da mümkün. Şimdi geçmiş dönemde parasal manada eliniz güçlü olmuş olabilir arkadaşlar. İyi pozisyonda olmuş olabilirsiniz fakat sonra para kaybetmiş olabilirsiniz. Aniden işten çıkartılmış olmak, işi bırakmış olmak, bir süre iş bulamamış olmak, aldatıcı bir takım işlere girmiş olmak. Biraz öyle kartlar geliyor çünkü. Yani birisine güvenmiş, paranızı kaptırmış olabilirsiniz. Örnek veriyorum. Yanlış yerlere yatırım yapmış olmak, yanlış yerlere girmek, iş değiştirmek ama yanlış bir işe geçmek sonrasında gibi etkiler. Şimdi şu anda sizin karar almanızı etkiliyor gibi gözüküyor. Açıkçası. Aşk anlamında da şu anda arafta kalmanıza sebep olacak olan şey geçmiş dönemde çok güvendiğiniz bir kişi olmuş arkadaşlar ve aldatılmış olabilirsiniz. O benim çocukluk arkadaşımdı dediğiniz bir kişi olabilir. Çok güvendiğiniz, kendimi güvende hissediyorum dediğiniz bir insan olabilir. Ama aldatılmış olabilirsiniz dediğim gibi ve şu anda biraz tedirginlik olabilir. Ya örnek veriyorum, şu anki partneriniz daha önce sizi aldatmıştır, affetmişsinizdir ama yine de bir soru işareti oluşacak olabilir bu kişiyle alakalı kafanızda gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi duygulara baktığımız zaman bir aziz enerjisi var. <laughs> Aziz enerjisinde hep böyle bir dinlenme var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Siz Mart ayında biraz dinleneceksiniz gibi, şöyle bir içinize çekileceksiniz gibi. Belki yoga yapmak, ekonomik durumunuza <laughs> göre belki böyle Hindistan'a gidip gurularla tanışmak, işte ne bileyim kendi içinize çekilmek, hatta birilerine de danışmak, ruhani konulara ağırlık vermek, maneviyata yönelmek, manevi anlamda yükselmek için birilerine akıl danışmak gibi konular söz konusu. Ben böyle şeyler görüyorum. <sighs> İlişkiniz varsa bir kaybetme korkusu yaşayacak olabilirsiniz kendi içinizde. Yani bir karar alacağım ama kaybetmekten de korkuyorum ve bu bakımdan danışacağınız kişiler olabilir. Ne yapmalıyım, nereye doğru gitmeliyim ve nasıl hareket etmeliyim gibi korkular içerisinde olacak olabilir misiniz gibi duruyor arkadaşlarım. <clears throat> Ya da bu işse konu, dediğim gibi bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama kaybetmekten korkacak olabilirsiniz gibi duruyor arkadaşlar. Peki bilinçaltında ne var? <laughs> Bilinçaltında bir kupası var.
Bilinçaltında böyle bir adım bekliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Duygusal anlamda bir adım beklemek ya da adım atma isteği. Ama kaybetmekten korkuyorum. Ya da adım atmazsa artık onu kaybedeceğim durumları var bilinçaltında. Belki böyle adım atmak isteyenler var ama kaybetmekten korkuyor. Tamamen uzaklaşmasından korkuyor kişinin belki. Bu da mümkün gibi duruyor arkadaşlar. Size verilen tavsiyeye baktığınız zaman da bir değnek sekizlisi geliyor. Yani hedefi 12'den vurmak için çalışmak lazım. İç sese güvenmek lazım. Üçüncü gözü açmak lazım. Galiba içinizdeki sese güvenmeniz gerekecek. Üçüncü göz vesaire kartları geliyor. Burada sanki ben şey de hissettim arkadaşlar. Çok enteresan ama evlenme teklif etmek isteyen ama emin olmayan arkadaşlarım olabilir. Erkekse izleyen, kadın da olabilir. Evlenmek istiyorum, teklif etmek istiyorum ama kaybetmekten korkuyorum, reddetmesinden korkuyorum durumları varsa özellikle. Belki burada tavsiye, iç sesinize güvenin ve bunu yapın. Hani en azından görürsünüz. Çok da fazla beklemeyin. Durumları olabilir arkadaşlar. Biraz ben böyle hissettim. Dış etkilere baktığımız zaman bir para sekizlisi var. Yani burada parasal anlamda da adım atmak istiyorsanız aslında adım atın ifadesi de geliyor. Yavaş yavaş büyüyecek olan bir şey var. Sanki arkadaşlar dış etkiler destekliyor. Böyle para sekizlisi gelmiş sanki. Her şey hazır, dış etkiler destekliyor ve emeğinin karşılığını alabilirsin diyor burada. Hem aşk anlamında hem de iş anlamında. Bir yatırım yaptıysam, emek harcadıysam bunun karşılığını muhakkak alabilirsin diyor. Sizin temenniniz ne burada? Bir kupa ikilisi. İş anlaşması yapmak ya da gönül anlaşması yapmak. Bir insanla gönül olarak bir araya gelmek. Eğer mantıklı bir yol izlersem, emin adımlarla ilerlersem bu kişiyle bir araya gelebilirim. Bu evlilik teklifi olabilir, ilişki başlatmak olabilir. Emin adımlarla ilerlemek gerekiyor. Belki iç sese güvenerek hareket etmek gerekebilir burada özellikle. Yani çok korkmamak gerekebilir. Özellikle işte şey olabilir buradan. Geçmişimde aldatıldım. Bir ilişkiye başlamak istiyorum. Belki başımdan evlilik geçti ama aldatıldım. Şimdi yeniden evlenmeyi korkuyorum diyenler için iç sesini dinlemesi gerekebilir arkadaşlar. Yeni bir nefes almak için, yeniden nefes almak için belki buna gerek olabilir. Şimdi ay içerisinde endişeli zamanlar bekliyor mu size? Bekliyor arkadaşlar. Dengeye gelmek lazım. Biraz sıkıntılı zamanlar, biraz uykusuz geceler geçirebilirsiniz. Bu konuyla alakalı gibi geldi. Hayal kırıklığından korkmak.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Galiba burada hayal kırıklığı çok fazla ağırlıkta geldi. Çok korkuyorum reddedilmekten. Hayal kırıklığından çok korkuyorum. Çok endişeliyim. Biraz bu endişe olacak gibi geliyor bana burada. Zaten sonuç olarak bir de kılıç dokuzlusu veriyor. Korkuyorum. Endişeli gecelerden korkuyorum. Hayal kırıklığı geldi. Ayrılık kartı geldi burada. Ayrılmasından ve gitmesinden korkuyorum. Benden tamamen uzaklaşmasından korkuyorum. Benden ayrılmasından korkuyorum. Enerjisi yoğun olarak gelecek gibi duruyor. Bir kart daha çekelim bakalım sonrasında ne getiriyor bize? Yıldız kartı geldi arkadaşlar. Aslında dileğiniz gerçek olabilir. Belki bu korkulu haller, korkulu rüyalar ve endişeler belki de yersizdir. Tabii herkes için geçerli değil. Dediğim gibi. Belki de yersizdir. Belki de umduğunuz gibi kötü olmayacaktır ya da şey olmayacaktır. O sıkıntılı olmayacaktır diyor burada kartlar. Kendine inanmalısın ve iç sesine güvenmelisin diyor. Bu işe girmek de olabilir bu. Tabii ki bu bir yatırım <laughs> tavsiyesi değil hiçbir şekilde. Kendi içinizde bir şeyler yapmak istiyorsanız iş anlamında belki de iç sesinizi dinlemek, tavsiyeler almak sizi doğru bir yere doğru yönlendirebilir arkadaşlar. Bir tane daha kart çekelim ve kapatalım. I am always a child. İçindeki çocuğa dinle, içindeki çocuğun sesini dinle, mutlu ol. Yani biraz burada bir yaşlı bir ruh da var sanki. Böyle bir çökmüş bir ruh var. Bence böyle olmayın arkadaşlar. Canlanın diyor, canlan diyor. Biraz böyle etkiler var. Umuyorum güzel bir ay geçirirsiniz sevgili teraziler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgiler.